Şu anda saat gece on ikiye geliyor. Evde herkes uyuyor. Ben de evden çıkıyorum. Bakın. Şurada görüyor musunuz? Bir tane araba var. Böyle el arabası gibi. Onu ittireceğim araca. Daha sonra buradan yola çıkacağız ve alışveriş merkezine gideceğiz. Hadi bakalım.
Merhaba.
こんにちは。
Привет.
Ciao.
Dostlar evden çıkıyoruz. Dur, ses yapmayın fazla. Okey. Böyle çok uzaklarda, ülkeden sekiz bin kilometre uzakta Türk ürünlerini anlatmaya çalışıyoruz. Her seferinde bu tarz etkinlik olunca reyon açıyoruz ya. Yani o reyonlarda daha fazla insana ulaşmaya çalışıyoruz. Ve alışveriş merkezinde olduğu için bir gün önceden gece gitmek lazım. O yüzden ben bu kadar geç evden çıktım. Önce reyon hazırlanacak. Vallahi iki saatte sürebilir, üç saatte sürebilir duruma göre. Zaten orası şu anda çok kalabalıktır. Bu gece herkes reyonları kuruyor. Yarın etkinlik başlayacak. Daha önce size arabayı tanıtmıştım arkadaşlar. Biraz aracı büyütmemizin sebebi de aslında bu reyonlar içinde. Eski arabamda bagaj kısmı küçüktü. Şimdi çok büyük. O yüzden ürünleri doldurabileceğim. Şunu şöyle koyalım. Yola çıktık dostlar. Yaklaşık yirmi dakikalık bir yolumuz olacak. Az önce aracın bagajına koymuş olduğum eşyalar size az gelmiş olabilir. Ama onlar satacağımız ürünler değil elbette. Ürünler A V M'de. Biz çoktan ürünleri oraya nakliye aracıyla gönderdik. Bir tane arkadaş var Tayvan'da. İsmi Brian. O şimdi beni bekliyor mekanda. Ondan sonra o bizim aslında ne derler ona? Part time bize yardımcı oluyor. Yani kendi işi var ama arada işte bize yardımcı oluyor. Bu dizayn işleriyle uğraşıyor. Biraz onunla buluşacağım. Sonra oradaki o stand aksesuar işlerine gireceğiz. Hazırlayacağız. Güzel olacak. Hadi bakalım. Dostlarım mekana geldik. Şimdi burası B dört oluyor. Ne oluyor? Basement mı? Evet. Amma ses yaptık be. En altta dördüncü kat arkadaşlar. Eksi dört. Şimdi birazdan dokuzuncu kata çıkacağız. Çünkü dokuzuncu katta bu Avrupa ürünleri etkinliği hep orada oluyor. Ne zaman bu etkinlik olsa bizi de çağırıyorlar sağ olsunlar. Burada satış yapmaya çalışıyoruz dostlar. Ya bu anları ben size özellikle göstermek istedim. Biraz belki diyeceksiniz ki ya bu kısımları niye çekiyorsun? Ben mücadeleyi anlatacağım size. Mücadele nasıl oluyor? Yurt dışında Böyle bir reyon açmak, bunun koşturmacası. Bir de kendim geliyorum. Normalde ben bunu başkasına da yaptırabilirim yani. Bir eleman tutarsın falan filan ama bu işleri kendin yapacaksın. O, o, o zorluğu da görmek lazım. Hani nasıl açılıyor, neler yapıyorsun, gece saat on ikide sen kendin kalkıyorsun. Bir emek var ya, o emeği kendiniz verdiğiniz zaman o başarı olayı, yani başarı duygusu sizin oluyor. O yüzden ben kimseye bunu yaptırmak istemiyorum. Zaten yarın çalışan eleman falan da gelecek. Anlayacağınız bu anlar benim için değerli. Aynı zamanda bir de video çekiyorum. Başka ülkelerde yaşayıp bu işlerle uğraşmak isteyenler varsa görsünler. Tabii bunun çok daha büyük olanlarını da yapabilirsiniz. Ne bileyim, çok fazla çalışanınız vardır. Çok büyük bir firmasınızdır. O da olabilir. Biz e, yine mücadelemize devam ediyoruz arkadaşlar. Çünkü önemli olan Türk ürünlerinin piyasaya girmesi. Ve bunun için de belli bir emek harcamak gerekiyor ki Tayvan'da zaten Türk ürünleri yani var ama hiç kimse bilmiyor ki, tanıtılmıyor. Reklam yok, bir şey yok. Biz kendimiz işte Türkiye'den getirmiş olduğumuz ürünleri benim buradaki tanınırlığımı kullanarak insanlara anlatıyoruz. Çok değerli bir mücadele. O yüzden bunlar hep kalsın ki benim YouTube kanalımda. İleride çok çok daha başarılı olduğumuz zaman diyeceğim. Bakın böyle böyle. Kendim gece kalkmıştım. Tek tek ürünleri reyona dizmiştim. Bu anlar çok değerli. O yüzden tek tek saniye saniye çekeceğim arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım. Neyse şimdi mekana gidiyoruz. dokuzuncu kata çıkalım bakalım. Görüyor musunuz Niha? Herkes eşyalarını buraya getirmiş. Hep bunlar şimdi üst katlara çıkacak. Reyonlar kurulacak. Kimisi reyonu boşaltıyor. Kimisi yeni reyon açacak. Bunlar herhalde reyonları boşaltanlar. Dufonga. Duydunuz mu az önce Ufong Ufong demeye başladılar. Benim Çince ismim Ufong. Yani Çince ismi derken sahne ismim. Bu da çoğu kişinin görmediği bir asansör. Çünkü bu aslında yük taşıma asansörü. Normalde alışveriş merkezine gelenler bu asansörü kullanmıyorlar. <laughs> Ben biraz da arka kapıdan girdim. Şimdi hengameye gör hengameyi. Hengame felaket. Bir taraftan o etkinlik, başka etkinlikten çıkanlar, bir taraftan da biz işte bu Avrupa etkinliğine gelenler. Dokuzuncu kata geldik. Bu kısım yatakların olduğu bölüm. Mis gibi yatak kokuyor. Yani yorulsam şuraya girsem uyurum o derece. Şimdi mekanı size göstereceğim. Yavaş yavaş kurmaya başlamışlar zaten. İşte burası. Şimdi bizim Brian'ı arıyorum dostlar. Saygı olayla. <laughs> 刚刚在在在前面呢。哎，我我这次我们的位置在这里哦。好好好好，等我等我等我等我。Geçen sefer burada yer açtığımızda ben yine video çekmiştim. Fakat o zaman bizim yerimiz tam öndeydi. Bu sefer arkada en önde.
Bunu böyle seçemiyorsunuz. Size özel yer veriyorlar. Eğer iyi satışlarınız olursa genelde böyle ön taraflara veriyorlar. İşte ön taraf veya arkadaki ön taraf. Sonuçta önde olması iyi. Size yerimizi göstereyim. Bakın burada Tuğerçi yazıyor. Burası Türkiye demek. Tuğerçi Champagne. Bu da bizim buradaki yani firmamızın İngilizce ismi. R and R Home. Yani R benim ismim Rıfat ve Rine eşimin ismi Rine, onun İngilizce ismi ve F, R and R Heavy. Ürünlerimiz burada arkadaşlar. Havlular, gül suları ve maden suyu. Arkadaşlar görüyorsunuz Brian'la başladık. Önce şu örtüyü katlıyoruz. Daha sonra burada aksesuarlar var. Süslemek için süs eşyaları, onları koyacağız. Güller falan filan. Daha sonra ürünleri koyacağız. Şimdi ürünleri çok fazla yığmıyoruz buraya. Ürünleri çok yığdığınız zaman sıkıntı oluyor. Tek tek onları daha sonra kontrol etmeniz lazım. Kırılıyor, dökülüyor. Zaten buraya gelen kişiler ağır ürün aldıkları zaman, mesela maden sularını aldıkları zaman koli koli sattığımız için yani buradan adam alıp koli gitmeyecek. Burada biz onları gösteriyoruz. Bazen de iç, iç, içmeye falan olaylar oluyor. Yani deneme tadım falan yapıyoruz ya. Fakat burada bu sefer yapmayacağız. Direkt olarak maden suyunu göstereceğiz onlara. İstiyorsanız diyeceğiz. Buradan sizin evinize gönderelim. Zaten maden suyunu aşağı yukarı tanıyorlar. Türkiye'den de geldiğini biliyorlar. Ben de burada olacağım belli dönemlerde. Yani işim olmadığı zamanlarda buradayım. İnsanlara tanıtım yapacağım. İşte yine Tayvan'da Çince paylaşımlar yapacağım. Gelin ürünlerimizi alın. En azından görsünler. Bakın biz böyle etkinlikler yapıyoruz anlamında. Daha sonra internetten zaten satış ağırlıklı. İnternet sitemize girerler. Çünkü herkes Taipei'de değil. Kaohsiung'da yaşayanlar var. Kaohsiung en güneydeki şehir. Taichung var Tayvan'ın ortasında. Başka şehirlerden ürünle, şehirlerden ürünlerimizi almak isteyenler olursa onlar direkt olarak internetten alabilirler. Taipei'dekiler de internetten alabilirler ama burada bulunmak güzel. Yani reklamın olması. Çünkü Avrupa ürünleri var burada. Fransa var, İtalya var, işte ne bileyim e, İsviçre var. Avrupa'daki bir sürü marka, firma burada tezgah açıyor. E şimdi onlar varken biz olmayınca olmaz. Bizim de burada olmamız lazım. Yani onlarla bir böyle bir rekabet olacak. Onlar da benzer ürünler satıyorlar bazen. Biz diyeceğiz ki bizimki daha güzel falan şeklinde. Ha, buralarda olmak lazım arkadaşlar. Bazen de tanıtım amaçlı. Yani her şeye para kazanmak değil. Yani sizin burada vermiş olduğunuz emek önemli ama o da buradan para kazanmanın dışında burada yapmış olduğunuz etkinlik önemli. Her seferinde buradaysanız buradaki tanıtımlar, bu Sogo firması var ya, yani Sogo Alışveriş Merkezi'nin ismi, Japonların firması bu. Adamlar da memnun oluyorlar. Ya diyorlar bakın bunlar her seferinde geliyor, bizi destekliyorlar. Onlar da sizi destekliyor. Çünkü buraya girmek isteyen çok fazla firma var. Şimdi sizin adamlarla ilişkiniz iyi olur, satışlarınız iyi olur. Derler ki bir dahaki etkinlikte yine bekleriz. Ve bu etkinlikler aşağı yukarı bize yani nereden baksanız on beş gün falan sürüyor. iki bin dolar falan. Yani iki bin dolar sadece buranın maliyeti, yani yer maliyeti. E bir de adam tutuyorsun, geliyor burada çalışıyor falan filan. Bir tane yanlış hatırlamıyorsam kadın gelecek. Bazen de eşimin ablası geliyor yardımcı olmaya. Yani birkaç tane çalışan var. Onların da paraları ödeniyor. Sonuçta nereden baksanız iki haftada bir yüz bin T L falan para gidecek buraya. Yani böyle de maliyetler var. Ama İnşallah güzel olacak. Çünkü ne zaman biz burada stand açsak hem buradaki satışlar iyi oluyor hem de internetteki satışlar çok çok daha iyi oluyor. Yani sürekli olarak bir böyle hani burada bulunmak, reklamını yapmak, bazen başka bir alışveriş merkezi etkinlik oluyor. Oraya gidiyoruz, orada bulunmak. Hani canınız yani her yere elimizi uzatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden bu video önemli. Yani çok izlerseniz çok da mutlu olurum. En azından daha fazla insana, daha fazla Türkiye anlatabiliriz. Yani Tayvan'da bizler elimizden geldiği kadar Türk ürünleri anlatmak için mücadele ediyoruz. Ürünleri açmaya başladık arkadaşlar. Bunlar gül suları. Benim rahmetli annemin ismi İnci. Küçük kızımın ismi de İnci. Gül sularını özel olarak Türkiye'de ürettirdik. Bunlar Isparta'dan gelen güllerden yapılıyor. Özel güller. Çok da güzel satışları var. Tayvan'da müşterilerimizle buluşuyorlar. Evet dostlarım, görüyorsunuz standımız hazır. Ama tabii şu anda henüz müşteriler gelmeye başlamadı. Ben birazdan eve geçiyorum, dinleneceğim ve gündüz gözüyle size tekrardan buraları tanıtacağım. O kalabalığı göreceksiniz, Tayvanları göreceksiniz. Ürünlerimizi kullandıkları zaman neler hissediyorlar, tattıkları zaman neler hissediyorlar. Onu göreceksiniz. O yüzden şimdi ben eve geçer, dinlenir ve gündüzleyin hepinize görüşmek üzere. Hadi bakalım.
The next day.
Dostlarım, günü aydınlık ettik. Eşimle beraber şimdi bizim mekana gidiyoruz. Tabii siz dün akşam gece bu sahne arkasını gördünüz. Biraz da size dedim gündüzü göstereyim. Gündüz dostlar, bakın şurası Dongxiao, Zhong, <laughs> söyleyemedim. Zhongxiao Donglu diyorlar buraya arkadaşlar. Zhongxiao East Road çok da ünlüdür. Hatta isminde bir de şarkı var. Zhongxiao Donglu, Zhongxiao Donglu, <laughs> diye öyle bir şarkısı da var arkadaşlar. Ta şurası işte önemli bir yol. Zaten sağlı sollu alışveriş merkezleri vesaire böyle bir sürü alacağınız e, ürünler. Özellikle saat falan varsa böyle lüks saatler onlar satılıyor. Karşı tarafta görmüş olduğunuz beyaz yer var ya, orası da Sogo. Hemen şöyle dönelim. Bakın şurası Sogo'nun diğer binası. Bu yeni bina. Hemen yan tarafında da yeni bir tane ayrı başka bir tane alışveriş merkezi açıldı. Yine o da Japonların. Orası da Mitsukoshi diyorlar. Shinguang Sanyue Çincesi. Yani anlayacağınız burası tam bir merkez. Bu merkezde yer açmak önemli. Zaten özellikle buradan başladım ki ortamı biraz tanıyasınız. Şimdi yavaş yavaş yukarı çıkacağız. Ondan sonra gün gözüyle bu bizim etkinliği göreceksiniz. Standı göreceksiniz. Biraz sizi duygulandıracağım arkadaşlar. Bakın girer girmez zaten Hermes bizi karşıladı. Görüyor musunuz? Burada bir çanta. Hani yüz bin T L'den pahalı, yani yüz bini geçiyor. Böyle bir sürü ürünleri var bunların. Zaten mesela atıyorum şu çantayı almak istiyorsanız vermezler. Yani çanta yok derler. Çok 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 zengin olsanız belki belki alırsınız. Şöyle devam edelim. Burada Cartier var. Yine onlar da lüks ürünler satarlar. Bunlar biraz daha insaflı. İçeri girdiğiniz zaman alışveriş yapabilirsiniz. O Hermes falan hiç arkadaşlar düşünmeyin bile. Yani paranız olsa da içeri girdiğiniz anda yok diyorlar. Ya çok harcayacaksınız. Yani onu belli edeceksiniz.
E, ya da onlarda isminiz olacak, V I P olacaksınız. Onun dışında imkan yok. Zaten şey yapıyorlar mesela. Çanta alacaksın ya. Diyor ki aa, o çantayı alacaksın ama diyor önce diyor şu çantayı alacaksın. Ya da işte şunu şunu alırsan onu da diyor yanında alırsın. Yani size iki katı, üç katı daha fazla para harcattırmak istiyorlar. Ya bunlar hep böyle işte Rolex de böyle, Hermes böyle. Başka ne var işte böyle üç beş tane firma var. Yani marka onlar böyle işte Patek Philippe saatler o da öyle. Dün akşam burası kapkaranlıktı. Şimdi apaydınlık. Yine böyle yatakların arasından geçiyoruz. Ve karşımızda, aa vallahi ağlayacağım ya. Manzaraya bakın arkadaşlar. Standımız burada. Parlıyor ya. Tam da köşeye güzel yer vermişler. Hemen zaten ilk sizi bizim Uludağ maden suları karşıladı. Buraya koyduk. Şurada tanıtımlar var. Daha sonra hemen yan tarafa geçiyoruz. Havlularımız. Dün akşam göstermek istedim ama karanlıkta pek olmuyor. Havlular burada. Fazla renk kalmadı. Normalde bakın şöyle beyaz vardı. E, gri vardı. Pembe vardı. Şöyle biraz zümrüt yeşili, açık zümrüt yeşili vardı. Bir de kahverengi yani şu. Fakat şimdi sadece iki renk kaldı. Satıldı. Böyle dönelim. Burada da daha fazla anlatma ihtiyacı duyduğumuz gül sularımız ve gül suyundan üretilen maskelerimiz var arkadaşlar. Bakın maskesi. Fiyat da burada, merak edenler varsa söyleyeyim. bin üç yüz doksan Tayvan doları. Ne kadar yapıyor biliyor musunuz? Ee, bu, bu yani normal fiyatı, fakat indirimli hali dokuz yüz doksan Tayvan doları. Şöyle birebir gibi. Mesela dokuz yüz doksan Tayvan doları. dokuz yüz doksan Tayvan doları yaklaşık bin, bin yüz T L falan yapıyor. Şimdi diyebilirsiniz ki neden standta kimse yok? Arkadaşlar standtaki arkadaşımız, bayan arkadaşımız yemek yiyor. Az önce geldi. Ben dedi yemek yiyorum. Dedim sıkıntı yok, sen yemeğini ye. Biz zaten geldik. Eşim de birazdan gelecek. İçeride bir işi var. Onu hallediyor. Buraya geliyor. Ben de size biraz ortamı göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle dıştan bir daire çizelim. Yine bunlar hep Avrupa'dan ürünler arkadaşlar. Hepsi Avrupa'dan ürünler. Başka yanlış hatırlamıyorsam bir aralar bal falan satıyorlardı. Bakın burada e, Fransa'dan gelen çikolatalar var. Burada e, bal var, şaraplar var. Ne ya? Çok fazla ürün var ya. Bakın döndüm, şöyle döndüm. Döndükten sonra yine bu tarafa geçiyorum. Kahve getirmişler. İtalyan ürünleri. Ee, bakıyorum burada ne var? Burada çikolata var. Hediyelik eşya. Biraz içeri girelim. İçerileri biraz size göstereyim. Burada bagel yapıyorlar. Görüyor musunuz? Bu şekilde bagel'lar var. Ni hao. Bagel'lar var. Burada yine şaraplar var. Bakın buna şaraplar getirmişler. Güzel şaraplar. Ni hao. Jiayou. İtaliydi. Kayo. Kayo. Oo, bakın burada Almanya'dan biralar. 对，我知道这个蛮有名的。我知道，很有名。Dün akşam biraz sizlere buraları gösterdim ama çok karanlık olduğu için tekrardan üzerinden geçelim arkadaşlar. Yani nasıl bir etkinlik olduğunu anlayın. Ya burada hep kaliteli ürünler oluyor. Zaten Sogo'nun müşterileri kalitelidir. Dün demiştim ya size içeride bir tane alan var. V I P müşteriler geliyor. Çok zengin müşteriler geliyor. Onlar buralara geldikleri zaman buradan alışveriş yapıyorlar. Şu anda biraz boş. Çünkü tam bakıyorum saat iki. İşte iki, ikiyi geçiyor. Öğle saatleri genelde boş olur. Daha çok Burası öğleden sonra kalabalık olur. Hafta sonları kalabalık olur. Bakın buradaki teyzemiz de görüyor musunuz? Tadım yaptırıyor. O buzluk falan getirmiş. Dün akşam size ne demiştim? Olay burada büyük satış yapmak değil. Olay burada yerinizi almak. Ben şimdi burada fotoğraflar çekeceğim, videolar çekeceğim ve bunları paylaşacağım. Amaç insanlara şunu dedirtmek. Yani aranızda, bu arada bizim çalışan arkadaşımız geldi. Aranızda ticaret yapmak isteyenler varsa başka ülkede, gerçi başka ülkeyle de alakası yok. Türkiye'de yapsanız da mantık aynı. Bu tarz yerlerde gözükeceksiniz. Diyeceksiniz ki ben buradayım, bu işi yapıyorum. Çünkü burada gözükmeniz insanlarda bir güven oluşturuyor. Diyorlar ki evet bu adam stabil, düzenli geliyor, bu işleri yapıyor. Yani reklamınız oluyor buralarda durduğunuz zaman. Şimdi buradan bir tane müşteri geçiyor, görüyor, başkasını anlatıyor. Başka bir müşteri geçiyor, görüyor, başkasını anlatıyor. Yani illa almasına gerek yok. Sizi burada görüyor. Bir de ben internette tanıdığım için, yani insanlar beni çevrede tanıdıkları için, sosyal medya gücüm de olduğu için ben bunları paylaştığım zaman insan diyor ki aa siz şöyle şöyle burada açmışsınız, işte Sogo açmışsınız, ondan sonra işte Mitsubishi'de açmışsınız, orada açmışsınız. Biz de diyoruz ki evet ya yer açıyoruz. Sık sık çeşitli organizasyonlarda yerimizi alıyoruz. O zaman sizin markanıza daha da bir yaklaşıyorlar. Ve zaten internetten yani fazla bizim satışın yüzde doksanı internetten. Ama buralarda olduğunuz zaman internetteki satışınıza ek bir güç yaratıyorsunuz. Tabii bunu da iyi hesaplamanız lazım. Yani burası kaç para tutacak? E, ne kadar harcayacaksınız? Bazen şöyle oluyor. Mesela buraya harcadığınız para geri gelmeyebilir. Yani satışınız az olur ama internette satışınız artar. Bazen de buraya para harcarsınız, atıyorum yüz bin lira harcadınız. İki haftada yüz elli bin lira kazandınız. Ne oldu? elli bin lira size kaldı. Veya yüz bin harcadınız, yüz bin kazandınız. Bu da olabilir. Önemli olan para bile kaybetseniz bazı zamanlarda kendi reklamınızı fazla fazla yaparak insanların önünde belirmek. Yani o marka algısını oturtturmak. Türk ürünleri için de geçerli. Dünyanın her yerinde Türk ürünleri mesela bu şekilde tanıtımlar yapsa, yani o kafalarda var ya, yabancıların kafasındaki algı oturur. Mesela Almanya bunu elli yıldır yapıyor. Ne elli yıldır? yüz yıldır yapıyor. Hani Mercedesleri falan büyük markaları geçiyorum. Onun dışında küçük küçük böyle Alman markalar var ya, bunu hep yapa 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 insanların kafasında bir yer ediyorlar arkadaşlar. Biz de işte o yoldayız. Tabii biz yeni bir firmayız. Ee, yanlış hatırlamıyorsam rahmetli babam tam böyle vefat edeceği dönemlerde biz kurmaya başlamıştık. Yani beş senelik falan diyelim işte. beş senelik bir firmayız. Çok küçük ya, ufak bir yani şey derler, ne derler, bebek, emekleyen bir firmayız. Ama Allah'a şükür satışlarımız güzel oldu. Yani adımları da güzel attık. Böyle güzel attığınız zaman o şey var ya, temel. Temeli iyi atınca binanız da yukarı yavaş yavaş çıkıyor. Ama hiçbir zaman için şey beklemeyin. Yani ben bir anda çok para bastım. Efendime söyleyeyim üç ayda o parayı geri aldım. Bir anda çok kazandım. Öyle yok. Bazen öyle oluyor. Sonunda kazanamıyorsunuz. Yani üç ay beş ay çok güzel gidiyor. Ondan sonra düşüyor. O yüzden öyle düşeceğinize yavaş yavaş büyüyün ama emin adımlarla büyüyün arkadaşlar. Bu da benden size bu videonun içerisinde küçük bir nasihat olsun. Ee, birazdan eşime falan da sorarız. O da zaten anlatır bir Tayvanlı gözünden bu işlerin nasıl yürüdüğünü. Arkadaşlar bakın eşim ne kadar ne kadar ciddi şekilde fotoğraf çekiyor. Bunlar önemli. Her anı kayıt altına alıyoruz ki reklamını iyi yapalım.
Dostlarım gelin bir de eşim anlatsın. Tayvanlı gözünden Türk ürünleri.
如果说我们进的，当然就是台湾，当然觉得很好，没有问题啊。
嗯，
对，但因为台湾其实老实说，市面上比较少土耳其的东西，真的比较少，除了一些什么面啊、意大利面那些，有些是土耳其进口，对，那大家不太会发现它是土耳其进口。
对，嗯
比方说像土耳其的橄榄油，明明就很丰富，但是其实台湾没有人在进，而且大家不知道，所以就是知名度很低，很可惜。但是我们自己进的这些商品，当然大家评价是非常好的，因为我们是有精心挑选过的。
嗯嗯。然后呢，你有什么跟土耳其人要建议一些，比如说出口的商品呢，他们什么可以做，才有办法可以世界其他的国家也可以知道土耳其商品。
我觉得当然首先要建立自己的品牌啊，其实东西到最后都是一定是要品牌行销，不然你最后只能做代工嘛。
嗯哼，嗯哼，我知道啊。
代工你听得懂？对，就你帮别人的品牌做，你就是要做一个做一个好的品牌。那我觉得做一个好品牌最重要就是你的 quality control 要好，那叫 Q C 嘛，你的产品的那个控制，那个那叫什么管控品品控啊，就是品质控制要要要好，要稳定，要稳定。
嗯嗯，
比方是说，呃，有问题的它可能不能超过百分之一，因为你那难免会有问题。但是比方说一百个里面不能超过一个，你懂我意思吗？
你是说有问题的吗？
当你比例越高的时候，对，当你比例越高的时候，表示你产品管控不好的时候，那大家就会对这个产品失去信心，这就是不好的。
嗯嗯
那我觉得土耳其商品有时候会有这个问题，像我们之前进的，有时候啦，这个问题是蛮比较严重一点这样。
嗯嗯，谢谢你分享啊，谢谢重要。Arkadaşlar ben özellikle eşimin anlatması istedim bu kısmı. Neden biliyor musunuz? Sonuçta Tayvanlı. Açık açık konuşsun. Biraz da dedim bilgi versin. Kendisi zaten daha önce marketing alanında uzmandı. Hani çok ünlü markalar oluyor ya. Reklam değil. Hani Chanel'dir vesaire. Çok büyük bir firmada çalışıyordu. Uluslararası bir firma. İngiliz reklam firmasında. O, orada mesela o Chanel'dir, Louis Vuitton'dur. Onların Tayvan reklamlarıyla ilgileniyordu. Bu tarz işlere girdiğimiz zaman kendisi tecrübeli olduğu için bizim de şansımıza marketing konusunda, yani bu pazarlama konusunda bize yardımcı oluyor. O yüzden özellikle onun biraz anlatmasını istedim. Bu Türk ürünleri olayını çözmemiz lazım arkadaşlar. Yani kaliteyi arttırmamız lazım, markayı güçlendirmemiz lazım. Bakın bakın bakın. Bakın görüyorsunuz burası işte Avrupa ürünleri reyonu ve Avrupa ürünleri dediğiniz zaman normalde burada Türkiye olmuyordu. Eskiden yoktu. Yani Türkiye akıllarına gelmiyor. Almanya geliyor, Fransa geliyor, İtalya geliyor, İngiltere geliyor, Belçika geliyor. Ama şimdi biz bunu kırmak istiyoruz. Diyoruz ki Avrupa dediğiniz zaman Türk ürünleri de arasına girsin. Çünkü Avrupa ne demek? Yani bir Tayvanlı'nın gözünde. Yani Tayvanlı'nın gözünde de değil. Türkiye'de bir ürün aldığınız zaman üzerinde Alman markasını gördüğünüz anda ne düşünüyorsunuz? Aa diyorsunuz bu Alman markası. Made in Germany yazıyor ya. Aa diyorsunuz bu iyidir. Hani Alman arabası. Adı çıkmış bir kere. Alman arabası. Yani adamlar Ne atıyorum plastikten araba yapsa Alman arabası dediği anda bir güven oluşuyor. Şimdi bakın Japon malı deyince ne oluyor? Oh, Japon malı. Hani iyi. İşte Çin malı diyorsunuz düşüyor. Tamam ama şu anda Çinliler de yavaş yavaş e, coştular. Onlar da iyi ürünler çıkarmaya başladılar. Ama yani bu, bu zaman alan bir şey. Eskiden şey diyorlarmış. Biz tabii o, o, o dönemleri bilmiyoruz. altmışlı yetmişli yıllarda Japon malı tapon malı diyorlarmış. Neden? Japonlar pek üretemezmiş. O dönemlerde. Yeni başladıkları zamanları söylüyorum size işte mesela. elliler belki, hatırlamıyorum ben o zamanları da. Neyse. E şimdi ne oldu Japonya? Adamlar her yerdeler. Şurası Japonların ya. Anlatabiliyor muyum? Yani Sogo diye bir marka yaratmış adamlar. Bunlar çok önemli şeyler. İşte Türkiye olarak da biz bunları yapmamız lazım. Türkler olarak bunları bunların önünü açabilirsek o zaman gitmiş olduğunuz ülkede bayrağınızı koyarsınız. Türk bayrağını, insanlar der ki ah Türk ürünü. Şimdi burada e, Türk bayrağını herhangi bir standa koyduğunuz anda adam tamam Türk bayrağı alacak ama ya hangi ürün? Ne alaka? Mesela İtalyan ürünleri vardır. İtalyan arabaları vardır. İtalyan ayakkabıları vardır. Her yerde İtalyan bayrağını kullanırlar. Neden? Çünkü güven verir insana. Bu önemli bir şey. İşte bunu biz de yapmak istiyoruz arkadaşlar. Zaten üzerinde yazıyor. Türkiye yazıyor. Türk bayrağı koyuyoruz. E, reyonumuza yeri geldiği zaman yani anlayacağınız farklı farklı pazarlama taktikleriyle insanlara diyoruz ki bizim ürünlerimiz Avrupa ürünleri kadar kaliteli. Ama az önce eşim de dedi o sıkıntıyı çözmemiz lazım. Hani yüz tane ürün geliyorsa dedim ya sıfır nokta ikisinde sorun çıkması lazım. Çünkü sorunsuz ürün yok. Her üründe sorun çıkabilir. Ama bu yüzde beşlere, yüzde onlara geldiği anda yıkar geçer arkadaşlar sizi. Yani düşünün o kadar para harcıyorsunuz, emek veriyorsunuz, yatırım yapıyorsunuz. Ondan sonra bir bakmışsınız karşı taraf size gönderiyor ürünleri iyi değil. E ne oldu? Sizin emeğiniz gitti. Perişan oldunuz. O kadar masraf boşa gitti. Geri verir, vermez, almaya çalışırsın, alamazsın, uğraşırsın. Yani anlayacağınız bu, bu olaylar arkadaşlar çok ince. Böyle planlama gerektiriyor. Yani bu şey demek değil. Bende para var, basarım, ticarete girerim, hemen başarılı olurum. Öyle bir şey yok. Öyle varsa dünyada da belki bin kişiden bir tanesi başarılı olmuştur. Para vardır, girmiştir, basmıştır reklamı, başarılı olmuştur. Ama onun dışında inanın yok. Yani ünlü olmanız bile sizi kurtarmaz. Bakın ünlü insanlar var. Mar- böyle işte ne diyorlar ona? Marka oluşturuyorlar. Piyasaya giriyorlar. Ah bir bakmışsınız işte bir iki sene sonra yoklar. Hani ünlü olmanız sizin ticarete girdiğiniz anda kesinlikle başarılı olacağınız anlamına gelmiyor. Tayvan'da bir sürü ünlü bu tarz işlere girdi. Başaramayanlar oldu. Çok çok ünlüler ama olmadı. Bunun başka e, böyle mantığı var. Başka planlaması var. Onu da ekip olarak çözmeniz lazım. Hani mesela atıyorum ortağınız var. Ortağınızın çok iyi olması gerekiyor. Size güvenmesi gerekiyor. Aranızda para muhabbetinin olmaması lazım. Bazen anne babanızla iş birliği yaparsınız ama anlaşamazsınız. Kavga edersiniz. Bu sefer araya küslük girer. Akraba iş yaparsınız. Vardır öyle dayıyla amcayla kavga edersiniz. Kanlı bıçaklı olursunuz. O yüzden seçeceğiniz kişi çok önemli. Karşılıklı güven olması gerekiyor. Birbirinizin işine karışmayacaksınız. Mesela bizde öyledir. Eşim pazarlamayla uğraşır. Ben videoları çekerim çünkü ben konuşmayı iyi biliyorum. Hani konuşuyorum, anlatıyorum, videoları çekiyorum. Markanın yüzüyüm. Yeri geliyor burada insanlara ürünleri tanıtıyorum. Bunu ben yapıyorum. Bir de benim ortağım var. Ona da buradan selamlar gönderiyorum. Kendisi Adanalı ama Tayvan'da yaşıyor.
O da mesela uluslararası ticareti bildiği için ürünleri Türkiye'den getiriyor. Ondan sonra onun eşi var, e bizim personel var. Anlatabiliyor muyum? Herkes, herkes kendi işini yapıyor. Ve kimse kimseye de şey yapmıyor mesela. Neden onu öyle yapamadın, böyle yapamadın demiyoruz. Herkes kendi işini yapıyor ama tabii ki doğal olarak konuşuyoruz veya bir hata olduğu zaman ya benim hatam veya işte e, senin hatan, onu tartışmaya dökmüyoruz arkadaşlar. Bunlar hep aklınızda bulunsun. Küçük küçük detaylar verdim bizim standtan. Vallahi işte umarım güzel olur. E, vallahi her şey güzel olur. Ben zaten Instagram'dan bunları paylaşıyorum, anlatıyorum. Şimdi de mekanı <laughs> terk ediyoruz çünkü işlerimiz var. Başka işlere koşturacağız. Şimdi ben buraya geldim bu görüntüleri çekmek için. Yoksa işim olmasa ben burada kalırdım. Biraz daha tanıtım yapardım. Başka videolar çekerdim. Canlı yayın yapardım. Ama şimdi arkadaşlar başka yere koşturmam gerekiyor. Seviyorum sizi. Ee, Türkiye için çalışmaya devam. Her ne kadar son zaman, son dönemlerde sorunlar yaşasa da ben YouTube'u çok fazla siyasi olaylara alet etmek istemiyorum ama e, bu tarz bir Türkiye'de yaşanan şu anki e, antidemokratik uygulamaları da sevmiyorum arkadaşlar. Umarım bir an önce toparlarız. Ne polise zarar gelsin, ne insanımıza zarar gelsin, ne kimselere zarar gelmesin. Herkes, herkes arkadaşlar hayatına baksın. Bakın Tayvanları görüyorsunuz ne kadar sakin yaşıyorlar. Neyse fazla anlatmayayım. Buraya kadar olsun. Yorum bekliyorum, e, beğeni bekliyorum ve kanalıma lütfen abone olun. Etrafınızda da paylaşın. Türkiye'yi çok seviyoruz.